Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine tek renk challenge'ın efsane bir rengiyle karşınızdayım. En sevdiğim renklerden olan kırmızı rengiyle yapacağız bugün challenge'ımızı. Efsane bir challenge olacak yine her zamankinde olduğu gibi. Üstümdeki efsane kırmızı tişörtü görüyorsunuz. Normalde daha parlak ve canlı bir renk. Fakat kamerada öyle görünmüyor pek ama gerçekten gözle görseydiniz parlak bir kırmızı olduğunu görecektiniz. O zaman malzemelerimizi göstermeye geçelim.
Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilsen abone olmayı ve böyle videoların daha sık gelmesi için videoma like atmayı unutma.
İlk ürünümüzle geldim. Bu saçıma sıkacağım bir sprey. Böyle spreyimiz. Dışarıda gerçekten sıcak bir hava var ve ısıya karşı dayanıklı bir sprey olduğu için saçıma bunu sıkacağım. Dışarıya çıkacağım çünkü. Ve kırmızı bir sprey. Saçlarımın uçlarına sıkacağım şimdi bunu. Bunun kokusu da gerçekten çok güzel kokuyor. Kokonatlı. Bu arada üstünde kokonatlı yazmıyor ama bana göre kokonatlı gibi ama pudralı böyle. Çok tatlı bir kokusu var. Böyle iyice sıkıyorum saçıma ben. Saçıma bayağı sıktım ve yoğun bir kokusu var. Her taraf böyle benim tabirimle kokonat koktu. Arkadaşlar bu arada tişörtümün arkasını da göstermek istiyorum. Çok da güzel bir yazısı var. Arkası da yazılı bir tişört tercih ettim. Evet, tişörtüm böyle. Ben bu tişörtü gerçekten beğendim. O zaman diğer ürünümüze geçelim. Evet, burada da kırmızı bir panomuz var. Bu panoya da kırmızı kalemlerle efsane şeyler yazacağız videonun ilerleyen dakikalarında. Evet, burada da kuşburnu çayımız var. Bu çay da gerçekten kıpkırmızı oluyor koyulduğunda. Bunu da içeceğiz. Gerçekten tadını da beğeniyorum. Evet, burada da kırmızı bir şapkamız var. Bunu da dışarı çıkarken takacağız. Çok efsane olacak. Diğer malzemeleri de videonun ilerleyen dakikalarında ben yaparken göreceksiniz. Diğer malzemelerde yani size sürpriz olacak. Yani videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olup videolarıma like atmayı da unutmayın. Evet, kırmızı challenge'ımıza da bu salçayı göstermek istedim. Tam salça döneminde ve efsane uydu. Kıpkırmızı. Şimdi bunu karıştıracağım. Dün kırmızı biberlerle salça yapmıştık ve bugün de kurumasını bekliyoruz ve onu böyle aralıklarla karıştırmamız gerekiyor. İyice her tarafını.
Bir tadına da bakalım arkadaşlar. Benim kontrolümden mi geçmesi gerekiyor. Şu an daha tam olmamış ama yine de gayet iyi geldi tadı. Biraz acı çalıyor ama. Evet, tekrardan ben geldim ve kırmızı challenge'ımıza uygun efsane bir içecek. Bu kızılcık aromalı iksir içeceği. Pardon, <laughs> enerji içeceği markasını söyledim. Ama olsun. Bu challenge'ımızda da hem dışının kırmızılığı hem de içinin kırmızılığı önemli olduğu için bu bardağın içine boşaltacağız ve bakalım milkshake'te olduğumuz gibi Namık Kemallenecek miyiz? <laughs> Açıyorum o zaman. Wow, kırmızı! İçine o zaman hepsini dökelim ve burada içelim. Çok güzel görünüyor. En sevdiğim. Arkadaşlar kıpkırmızı, şuna bakar mısınız? Bence efsane görünüyor. O zaman pipetimizi de takıp içelim. Bu arada pipet pembe ama kırmızı pipet bulamadım. Siz lütfen buna takılmayın. Bu kadar da olsun. Arkadaşlar çok güzel değil mi? O zaman tadına da bir bakalım. Efsane! Gerçekten susamıştım ve 175 derece havada bu mükemmel oldu. Kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu hey? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu hey? Mendili eline, mendil verdim geline. Bu arada kokusu da efsane gerçekten ve tadına da bayıldım. Her zaman alıp içebilirim artık. Evet, enerjimizi de topladığımıza göre kıpkırmızı bir challenge'la devam etmeliyiz bence. Çünkü bomba bir şekilde enerjimi topladım. O zaman kırmızı temalı bir resim çizelim. Evet, benim burada bir eskiz defterim var ve bu eskiz defterime bomba resimler çizdim ve şimdi de kırmızı resmini ekleyeceğim. Lakin içeriğini göstermeyeceğim çünkü bu gizemli ve müthiş defterin içi başka bir videoda gösterilecek. Onun için de projelerim var. O zaman kırmızı resmimi yapmaya geçelim. Evet, kırmızı kalemlerimiz geldi ama şimdi size söylemeyeceğim. Mükemmel bir resim düşündüm ve buraya onu çizeceğim. O zaman çizdikten sonra görüşürüz demeden önce öncelikle kırmızı açacağımla kırmızı kalemimi açmalıyım.
Evet, resmimi bitirdim ama bu resmi videonun en sonunda göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü resmim efsane ötesi oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Resmen Van Gogh bunu çizemez yani, size öyle söyleyeyim. Ama mükemmel bir resim oldu. O zaman diğer şeylerimize geçelim.
Evet, şimdi öğlen yemeği yiyeceğiz ve öğlen yemeğinde de Obami'nin kırmızı noodle'ını tercih etmek istedim. Bu körili bir noodle ve şu anda da yanında kırmızı bardağımdaki içeceğim, kırmızı domatesler ve noodle'ım var. Çok acıktım gerçekten, efsane görünüyor zaten.
Evet, bu sefer ablamla geldim ve efsane challenge'larımız devam ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada ben Gamze. Kanalımı da aşağıda bulabilirsiniz linkte.
<laughs> Evet. Onu da koyuyorum yani. Lütfen ablama da abone olun. Burada da efsane bir önceki videolarımda görmüşsünüzdür. İzlemeyenler de izlesinler.
Hemen izlesin çünkü bomba bir video oldu.
Ya aşağıya linkini koyarım ya da üşenmezsem kart koyarım. Herhangi birisini yaparım yani. Ya aşağıda ya da şu an kart çıktı, onu görürsünüz. Bu kırmızı taşları da var, şimdi getireceğiz. Kırmızı satranç takımımızla ben yaptım. Efsane bir turnuva yapacağız. Kendimin kazanacağından eminim. Bu arada ablam da kırmızı challenge'a uydurttum. Çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, ben de kırmızı challenge'a çok uygun olsun diye böyle bir tişört giydim. Siz nasıl, beğendiniz mi? Bence bu arada da videoyu bir dakikalığına durduruyoruz. Hemen siz de durdurun, aşağı yorumlara gidin. Sizce bu turnuvayı kim kazanacak yazmayı unutmayın. Bence ben kazanacağım.
Sonuna bakmadan aşağı yazın bakalım kimler bilecek. Ben kendimin kazanacağına inanıyorum. Ve şimdi turnuvamıza geçelim.
Açma.
Turnuvaya başlıyoruz. İlk önce beyazlar başlar. Hadi midillini oynat.
Yok canım. <laughs> Benimki tek boynuz zaten.
Benimki de Pegasus canım. Burada kanatları var, uçarak gideceğim şimdi şuraya.
Aman dikkat et, satranç kurallarına aykırı olmasın. <laughs> Tamam. Benim tek boynuzu geliyor.
<laughs> Gel. Gönder, gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Tek boyun. Unicorn gönder gelsin diyecektim.
Ha, unicorn gönder gelsin. Bana sen şey dersen Pegasus gönder gelsin. <laughs> Uçarak geleceğim, seni yiyeceğim yani, en sonunda o olacak.
Dikkat et de satranç kurallarına aykırı olmasın.
Tamam.
Arkadaşlar benim unicorn sıçrayabiliyor. <laughs> Piyonun üstünden sıçrayacak şimdi. Unicorn bu adı üstünde olağanüstü şeyleri var.
Boşuna mı unicorn? <laughs> Benimki de Pegasus arkadaşlar.
Pegasus da uçuyor.
Pegasus istediği yere uçar, ben şuraya uçurmak istiyorum. <laughs> Yalnız benim at daha ileri gidemiyor, sakat at çünkü. <laughs> Bu bile espriye intihar etti. <laughs> Bile espriye intihar etti arkadaşlar.
Sinem, bir fili buzdolabına nasıl koyarsın?
Kapağını açarak.
Ama 4 hamlede. Ay pardon, 3 hamlede. Bir fili buzdolabına nasıl koyarsın?
Kapağını açarım, fili koyarım, kapağını kapatırım.
Peki bir atı 4 hamlede nasıl koyarsın buzdolabına?
Kapağını açarım, fili çıkarırım, atı koyarım, kapağını kapatırım.
Evet.
Wow! Biz bunları biliyoruz abla.
At ve fil esprisi gelmişken bunu da yapayım dedim.
<laughs> Aynen.
Artık iş çığırından çıktı.
Arkadaşlar.
Aa,
Aa. Artık geri gelme işi var değil mi? Piyonda.
Var.
Her şey çok doğru, bir bu yanlış olsa sanki.
Her şey mübah arkadaşlar artık burada. Ben de Pegasus'umu uçuracağım yere. <laughs> Uçurabilirsem.
Asıl bu sakat atmış.
Arkadaşlar bu sakat atmış asıl. Biraz sakat idare edin siz. Üç hafta kaydı.
Aynen.
kuralı yok, kuralı yok. Oldu bu iş yani. Kuralsızlar sizi.
Fiu. <laughs> Benimki artık füze atmaya başladı.
Şah şah ve demat. Ha ha.
Aha cebimdekileri verip aldım hevesimi.
Cebimdekileri verip aldım heves.
Kötü çocuk sokakta ve taktı beresini.
Kötü çocuk sokakta ve taktı
Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini.
tuttu çenesini.
Tuttu çenesini çünkü gördü hevesini.
Gördü hevesini.
Wow.
Neden bu şarkıyı söylediğimizi soracaksınız. Sen hemen açıkla bence.
Çünkü şahmat yapıp şahını yiyip yendim. Pegasus'la bu olayı bitirdik. <laughs>
Evet, tahmininiz doğru çıktı mı?
Evet.
Yorumlarda.
Yorumlara yazın. Tahmininiz doğru çıktıysa. Ki bence beni seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Ya da ablamı da seçmiş olabilirsiniz.
Evet, bol kahkahalı, bol şakalı turnuvamızdan sonra biraz ara verildi ve benim yine midem kazındı. Onun için içeceğimiz ve burada da kırmızı çubuk krakerimiz var. Onu yiyeceğiz. Bu arada içeceğimiz karpuzlu ve çilek aromalı. Zaten gördüğünüz gibi tombul ve çok kırmızı. O zaman bunu açıp hemen içmeye başlayalım. Açılmıyor. Evet, açtım ve çok güzel görünüyor. Bardağımıza boşaltalım ve öyle içelim o zaman. Ama şey de çok güzel bu arada. Ama bu şişesi gerçekten çok güzel. Aşırı beğendim. Gerçekten de susadım, o zaman içelim. Bunun tadı da nasılmış bakalım. Karpuz ve çilek aromalı da ilk defa deneyeceğim. Bakalım tadına. Gerçekten çok değişik bir tadı var. Ben karpuz suyunu tadını pek beğenmeyeceğimi düşünmüştüm. Çünkü karpuz çok sevmem ama gerçekten tadı efsane oldu. Önyargılı da bakmamak gerekiyormuş. İçeceğin rengi de kıpkırmızı zaten. Gerçekten bayıldım. Çilekle de mükemmel olmuş. Çok değişik bir aroması var. Şimdi çubuk krakerimizi de açalım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyin. Aşırı beğendim. Yiyelim o zaman. Evet, sırada akşam yemeği var. Akşam yemeğine de domates çorbası içeceğim. Domates çorbasının içine de 5 su bardağı su koyuyorsunuz soğuk bir şekilde ve kaynatıyoruz. Bu kadar basit. Kırmızı bir domates çorbası da efsane olacak. Evet, şimdi domates çorbamızı 5 su bardağı koyduğumuz tenceremizin içine boşaltıyoruz. Kokusu da bayağı baharatlı arkadaşlar. Ben domates çorbası yani içtim ama pek de sevmiyorum. Bu challenge için tekrardan tatmış olacağım. Ama çok da kötü olacağını zannetmiyorum. Yine de birazcık şekerli olduğu için beni tatmin etmiyor. Çok böyle şekerli çorbaları sevmiyorum. O zaman kaynatıp geliyorum.
Evet, çorbamız pişti ve ben de çorbanın tadına bakacağım. Tadı bakalım nasılmış, çok merak ediyorum. Normalde daha önce içtim ama hazır çorbasını hiç içmemiştim. Güzel bence, lezzetli. Tadı tahmin ettiğimden daha az şekerli. Genellikle domates çorbaları biraz böyle şekerli gibi geliyordu bana ama bu gayet güzel. O zaman göstereceğim dediğim resmi de gösteriyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Evet, yaptığım resim de burada bence gayet sanatsal oldu. Karalama çalışması gibi bir çalışma yapmak istedim. Bence çok güzel oldu. Zaten bir tarafı siyah beyaz, bir tarafı kırmızı. Kırmızı challenge'ına da tam bir şekilde uyduğunu düşünüyorum. O zaman videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın.